Yavrumun başına gelmeyen kalmadı bugün arkadaşlar. Ameliyatı çok güzel geçti. Korktuğum gibi olmadı. Şu şeyi verdiler diye ben çok sevindim. Başta kullanmadıkları için. Tırnaklarını kestim. Gelince çok huzursuzluk etmedi. Hiç kesilmemişti tırnakları daha önce. İşte şuraya mamasını verdim. Ondan sonra anne kediye de banyoya yer yaptım bir güzel. Ondan sonra işte anne kedi hemen buna ödül maması vermeye yeltendim. Anne kedi hemen koştu. Bunu dövmeye kalktı. İçeri girmeye kalktı. Kapısını açınca bu da heyecandan tam buradan şuraya, şuradan öteye sıçradı. Yetmedi, çekyatın arkasına girdi. İçine girdi. İçinde bir sürü malzemeye o karnını sürttü. Demir malzemelere. Ondan sonra banyoya bunu koydum. Dedim bu durmayacak. Burada çok şey yapıyor. Buraya koydum. Koyduktan sonra parçalıyor yani. Durmuyor. Yanına kardeşini koydum çıtırı çıtırla kalsın diye. Durmuyor. Ondan sonra banyoya buna yer yaptım. Banyoyu nasıl açtı, kapattım. Duşakabini boşta kuvvetiyle açmış. Eşim komşu camdan bağırıyor. Eşim komşu dışarıdan ne dediğine bakarken eşim koş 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 dedi. Çıktı dedi hızlıca örtüyorsun diye çıkmasın diye karnı da sıkıştı. Tam şuraya kapıyı şeye sıkıştırdım duşakabinin kapısını. Aceleyle. Şimdi yanıma aldım biraz böyle seveyim de yine koyacağım. Tam ki üstüne örtü pireye pireye Allah. Tam ki üstüne örtüyü örttüm biraz şey yaptı. Arada miyavlayan mı? Şuraya yastık koydum, yere koydum. Burada dursun hani öbürküleri ettiğim gibi. Hareketli buralara fırlaya. Bir de bugün hani gaz dokunmasın diye normal anestezi değil hava anestezi mi ne vermişler. Kulağına çentik atacaklar. Unuttu herhalde. Ya da beni anlamadı at dediydim. Hani ölüm ol kalım olu bunda dışarıda kalsın. Her neyse işte böyle bir sürü şey. İnşallah dikişi atmamıştı. Dikişini çıkarttım da baktım bir şey yok görünürdü ama içine oldu. Aynısı şeye de oldu. Bir haftalıkken şey sıçradı da Ela içinin dikişleri sağına yani yerinden oynamış dediler. Yani bir tarafa kaymış, dış dikişleri bir yanda dediler diye. Bir kötü, çok kötü bir haberim var arkadaşlar. Artık ben kafayı yiyeceğim. Dışarıdaki kedinin ağzı da iyice şiş. Akşam gösteremedim. O gitti gelmez zaten korkuyla.
Hem dışta çenesinin altındaki şişin sayısı bir taneydi. İki indiydi. 2'ye 3'e çıkmış. Hem ağzının içindeki dişler sarıya dönmüş. Öbür erkek olan bizim evden çıkmayan, habire gelen onda da var. Bugün akşama kadar evin içinde yattı. Hepsinin ağız ağıza süründü. Aksine bizimkilerde de var sıkıntı. Büyük ihtimal bir ay evvel falan, 2 ay evvel bu yavru kedileri çalmaya çalıştılar, almaya çalıştılar ya, bizim dediler bu kedi bizim kedimizin yavrusu dediler, almaya çalışmıştı ya arka bahçede o dediğim kadının torunları. Ondan sonra da geri bırakmış ağızları leş gibi kokuyor diye. Antibiyotik şurup vere vere geçirduydum. Şimdi gene azdı. Ya kalisivirüs ya bir şey. Bunu zaten geçirdi. Bu geçmedi ama. Sıkıntı o. Bu geçmedi. Hepsinin diş etleri kıpkırmızı. Ben de diyorum ki kaç gündür diyorum mama yemeye doğru dürüst. Acaba mamanın içeriğini mi değiştirdiler diye günahlarını alıp duruyor milletin ağızlarının yara olacağını hiç hesap etme. Yaş mama versen yiyorlar, kuru mama yeme ala. Yaş mamayı dahi aygızla şey yemeye. Ne yapacağım şaşırdım. Atladı kedim üstüne sıçradı. Yani arkadaşlar hepsinin ağzına yine o sorun başladı ve dişlerinin çekilmesine kadar gidiyor. Büyük ihtimal kalsivirüs ya da enfeksiyon. Hepsini bizimkileri de geçmiş. Yani benim demek istediğim o. Başka kediyi al, bak, bir şey değil, sorun değil o. Ama işte ondan senin kedilerine bulaşıyor ve benim yavrularım kadar sabırlı yavru, kaç tane yavru getirdim bunların üzerine. Hepsini kabul ettiler ve bir sürü hastalık işte geçiyor. Ben hep kendi canlarıma ezmiş oluyorum. Günlerce öyle çile çekiyorlar, korkuyorlar, istemiyorlar, strese giriyorlar. Ondan sonra tam alışıyorlar, işte kabulleniyorlar. Bu yavru bile kaçmıyor bunlardan. Tam kabulleniyorlar. Bir hastalık bir şey oluyor mutlaka. Şu ayağına da yumurta verdiydim. Fasulye kavurdum da yerdi. Yumurtasından yemedi. Ayağını tabağa sürmüş, salça olmuş ayağı. 3 gün boyunca yaş mama vereceğimişiz arkadaşlar. Hiç öbürküler de öyle bir şey demediler. Şu üstü de su. Hep suyu kaç tane verdiysem döktü. Şimdi öbürküler de böyle buraya koyduydum, şunu koyduydum. Hatırlar mısınız şu koltuğu şuraya? İkisini zaten bir aynı günde etti duydum. Sena'yla Sunay'ı mı, Ela'yı mı ne? Baştan da yattıydım bir hafta boyunca burada.
Şimdi erkek kedi buna rahat vermedi. Bunu önceliğe aldık ama işte bilmeyen arkadaşlar çok kötü oldu. Bir de hepsinin ağzında hastalık başladıysa vallahi bizimkilerin de ağzı çok kötü kokuyor. Bakın bunda da var mı? Bunda da başlamış. Dur bakın. Kızarıklık başlamış. Gördünüz mü? Öyle başlıyor birden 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 birden. Sonra bakıyorsun dişlerin rengi siyah siyah. Ağızda bir koku oluyor. Ondan sonra da hani çok yaş mama verme, tamam, sabah akşam veriyorum ama birine bir tatlı kaşığı bile düşmüyor ki kalabalık olunca. Bir kaşık konserve açıveren bir sabah, bir de akşam. Ondan sonra da kuru mama veren. Bunda da başlamış. Ağız kokusu da hafif var, çok değil. Bunun o kadar değildi. Diğerlerinin diş etleri kıpkırmızı. Ciğerinde enfeksiyon varmış bunun. Geçmeyecekmiş o. Kronikmiş. En ufak bir şey de oraya vuruyor. Bak şurada bir şey tuttu hemen ağzıyla. Dur onu şey yapayım. Ne yapacağım şaşırdım, yoruldum. Bugün yine burnumdan geldi. Sırf diğer Mizgin hocamıza istedim. Eline koluna sağlam, ameliyatı düzgün yapıyor diye. Daha bir cevval diye ama gene burnumdan geldi. Çok güzel bir ameliyat geçirdi. Ayıldı. Çok iyi geçti. Evde burnumdan geldi. Oradan oraya zıpladı. Oradan oraya. Kafeste durmuyor. Kendini parçalıyor. Yerden yere vuruyor. Yine gündüz koyacağın üstünde şu örtüyle tamamen örtün. Görünce durmuyor. Gördüğü zaman durmuyor maalesef. Kardeşliğini istiyor. Ayağı sakat olan çıtırı yanına koyuyorum, çıtır daha beter durmuyor. Tırmanıyor böyle. Böyle duruyorsam çalışmasam böyle durardık kızım.